Adam ne kadar neşeli görüyorsunuz değil mi? Ama son zamanlarda kendisine bir şey oldu ya. Ekrem İmamoğlu'na çakmam lazım. Fakat orada tabii ironi yapıyor.
İmamoğlu'nun ne iş yaptığını ben daha bugüne kadar hiç anlamadım. Topçu olacaksan top oyna. Belediye başkanı olacaksan başkan ol.
Tabii Merdan çıkıp diyor ki ya ey akılsızlar, o ironiydi, ironi. İroni yapmış gerçekten. Bu da onu anlatıyor. Madem ironi yapıyorsun o zaman gel başka bir video üzerinde konuşalım.
Bu nedir abi ya? Bakın bu nedir ya? Allah aşkına burası belediye binası ya. Belediye zabıtası, merasim takımı, bando olmuş, kırmızı halı falan. Ya bunlar çok acayip. Yani bana sorarsanız görgüsüzce geliyor bu.
Enver pek hoş bulmamış bu görüntüleri. Bu ne diyor? Bu da bir ironi. Mangırcığım. Bu da mı ironi? Tık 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 tık. Paralar kesilir mi acaba bu programdan sonra? Yayında mıyız? Kardeş siz öyle habersiz niye dalıyorsunuz içeriye? Bizim de bir hani kendi içimizde bir neşelenmeye hakkımız yok mu? Neyse ya. Hoş geldiniz ya. Sefalar getirdiniz. Yani Enver Aysever stüdyoda zil takıp oynuyor da ben burada 2 dakika kendime ayıramaz mıyım ya?
Na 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 na. Bir mutluluk geldi bana, bir refah, bir heyecan ve hani sanki cebimdeki para ikiye katlandı, sanki kadın hakları yeniden tesis edildi, sanki çocuklarımız tacizden tecavüzden kurtuldu, sanki büyük yatırım yapıldı. Kemal Kılıçdaroğlu başkan olunca hatta daha olmadan oy kaybetme pahasına türban sorununu çözecekmiş Sayın Kılıçdaroğlu. Öyle bir rahatladım ki, öyle bir mutlu oldum ki içimden Kılıçdaroğlu'yla söyleşi yapıp aman efendim, haklısınız efendim, aman o kadar haklısınız ki hiç böylesini görmedim efendim. Hanımefendiye selamlar, eminim o da bundan memnun olacak, olmaz mı? Pardon efendim, aman efendim Sayın Genel Başkan, Cayım Genel Başkan, aman efendim, canım efendim demek geldi vallahi.
Adam ne kadar neşeli görüyorsunuz değil mi? Ya ben burada yani yarım saniyecik bir şey yaptım hemen geldiniz. Neyse o zaman başlayalım kardeşim. Siz de iş başına hadi hadi. Hadi herkes beğeni yapsın hadi. Hızlıca Enver'cimi yalnız bırakmayalım çünkü onu konuşacağız yine. Enver'ciğimi. Bugün bizim yayın organlarımızdan gazeteciler.com'da şu manşeti atmışlar. Koşun millet koşun, Mangır Merdan'ın Tele1'inde çalışan Enver Aysever Ekrem İmamoğlu'na çakıyor. Gerçekten çakıyor ama. Tele1'de Mangır'ın televizyonunda. Şimdi şaşırıyoruz. Niye biliyor musunuz? Mangır'ın televizyonunda Can Ataklı şöyle ufak bir atarlanmıştı. Belediye başkanısın, yol yapacaksın kardeşim tabii ki falan filan demişti. Böyle bir çıkış yapmıştı.
Bahanesi yok bu işin. İstanbul Büyükşehir Belediyesi burada çok büyük hata yaptı. Böyle bir hastane açılıyor. Belli ki bunu çok köpürtecekler. Çünkü bina muazzam hakikaten. İnşaat olarak bir harika. Efendim yolunu onlar durdurdu da biz yaptık da yapmadık da bir de yolu yapılmayacaktır diye de açıklama yaptı. Böyle bir acemilik, böyle bir iş bilmezlik, böyle bir çapsızlık ama İstanbul'a yakışmıyor. Yapacaksın kardeşim. Tak diye yapacaktın. Hem de nasıl biliyor musun? Bütün gücünü seferber edip. Orası benim milletimin şifa bulacağı bir yer. Özellikle bu korona günlerinde ben. Ne yaptınız abi? Demeçler, şovlar. Bak bu şovlarla bu iş yürümez. Cumhurbaşkanlığı hayalleri falan gören varsa da kusura bakmasın ama olmaz. Bu şekilde olmaz. Yap kardeşim oranın yolu. O yolu yapacaktın. O kadar. Bunun demeci mi yok. Çok güzel anlatırsın. İşte sizin adamlarınızın çapı bu tür konuları çok güzel anlatmakta. Güzel bir tane reklamcı bulursun abi. Bunu böyle grafik olarak da yapar. Efendim şöyle oldu. Aa, adam haklı. Değilsin kardeşim. Haklı falan değilsin. O yol bitecek işte şimdi İstanbul'un her tarafında. Çıkın bakalım sokağa. CHP'ye böyle aman abi Tayyip Erdoğan gitsin de ne olursa olsun diyen mantıktaki onların dışında bir tane beğenen var mı acaba? Çünkü daha ben icraat görmedim kardeşim. Hakikaten görmedim. Ne düzeldi? AKP bütün alt üst geçitleri donatıyordu. Her dakika bu gına geliyordu artık. Devamlı kendi program. Sen ne yapıyorsun? İstanbul senindir'den başka var mı bir şeyin? Ne demekse o. İstanbul senindir. Hep o. Hep edebiyat. Çok güzel yaptık, ettik, bitti. İş kardeşim, icraat.
Aynı günün akşamı Muharrem İnce'nin Mangır Merdan dediği. Mangır Merdan ifadesi bana ait değil Merdancığım. Sakın koşa koşa gidip böyle şikayetçi olma. Hadi Özışık bana mangır dedi. Benim ifadem değil kardeşim. Tırnak içinde söylüyorum. Bu benim düşüncem. Ben bunu düşüncemi tırnak içinde dile getiriyorum. Yani sana hakaret etmiyorum. Yanlış anlama. Bu arkadaş çıktı aynı günün akşamında ya bizde öyle yok Can Ataklı, bizde öyle yok. Hem nalına hem mıhına yok dedi. Eğer vuracaksan sadece Tayyip Erdoğan'a vuracaksın. CHP Milletvekili Meclisi'nin orta yerinde çekiçle telefonu kırdı ya.
İstediğiniz yere tatile gidemiyorsunuz. İstediğiniz yemeği yiyemiyorsunuz. İstediğiniz tableti, kıyafeti alamıyorsunuz ve mutsuzsunuz. Bunun sebebi de bu AKP iktidarı ve maalesef peşine takılan MHP. Tek özgürlüğünüz var cebinizdeki telefonlar. Instagram var, Facebook var, YouTube var. Orada haberleşiyorsunuz. Bugün 12 Ekim. Eğer buradaki yasa meclisten geçer ise arkadaşlar bu telefonlarınızı artık bu şekilde kırıp atabilirsiniz genç kardeşlerim. Kullanmanıza gerek kalmayacak. Ama 2023 Haziran'da o genç kardeşlerim size gereken dersi verecektir. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
İşte Mangır Merdan o zaman döndü dedi ki ya dedi vuracaksan Tayyip Erdoğan'a vur. Böyle neyle vurursan vur kardeşim dedi. İmamoğlu'na yok. Öyle hem nalına hem bakına bizde yok dedi. Tabii şimdi kulak çekti. Kulak çekince ertesi gün Can Ataklı geldi dedi. <laughs> Ya ben de biraz abartmışım galiba ya dedi. He.
Arkadaşlar dediler ki ya sen biraz abarttın. Evet ya, bir izledim kendimi. Bir abartmışım, bir abartmışım kardeşim. O yüzden siz değerli İmamoğlu severlerden ve de sayın patronum Merdan Yanardağ'dan özür dilerim. Fakat o da aynı günün akşamı geldi kendi YouTube kanalında. Ben özür özür dilemedim kardeşim. Ben bildiğimi söylerim. Allah Allah, Allah Allah. Bu iki kişi aynı kişi mi? Evet. Biri can, öteki can. Biri ataklı, öbürü de ataklı. Biri sabah, biri akşam. Tabi Merdancığım ne yaptı? Hadi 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 hadi. Bize İmamoğlu'na laf yok dedi. Gönderdi kardeşimizi. Şu anda çok başarılı programlar yapıyor. Tavsiyem delirmesin. Deliriyor biraz. Evet, biraz deliriyor. Yani bunu yine hakaret kastıyla söylemiyorum. Eski dostluğumuza binaen diyorum ki kardeş, kendini çok böyle bu işlere kaptırıp yorma. Ekranlarda böyle deliriyorsun ya, sağlığından şüphe ediyorum diyorum. Hakaret kastım yok.
Aman dur diyeceksin atak. Cancım nasılsın ya, bir şey yapsak filan falan. Ne zaman kurtulacağız? Böyle filan falan. Ay aslanım be biz filan da. Lan yasak lan burası. Yerin eli ayağı tutuluyor. Böyle sallanıyor. Vurduk, öldürdük, leşler, gezdik, inleri girdik. Yunan medyası mı bu? Bunlar PKK, bunlar bilmem. Sus, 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 dinle beni. Sus. Ben gönderdim, gönderdim, getirdim. Siz biliyor musunuz? Sus diyor, sus dinle beni, sus dinle beni, sus. Öyle, sus dinle beni. <laughs> Temmuz'da neler olacak demiştim. Türkiye bir uçacak bak gör Almanya filan. <laughs> Abi bir uçtuk ki yani <laughs> ne kadar uçtuk onu bilemiyorum.
Can Ataklı gidince Enver Aysever kardeşimiz geldi. Başarılı bir programcı. Onu söyleyeyim. Yani ağzı laf yapıyor, konu seçimlerinde başarılı vesaire. Ama son zamanlarda kendisine bir şey oldu ya. Kemal Kılıçdaroğlu başörtüsü meselesini açınca Enver Aysever stüdyonun orta yerinde zıplamaya başladı. Falan. <laughs> Ne yapıyorsun Enver?
Na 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 na. Bir mutluluk geldi bana, bir refah, bir heyecan ve hani sanki cebimdeki para ikiye katlandı, sanki kadın hakları yeniden tesis edildi, sanki çocuklarımız tacizden tecavüzden kurtuldu, sanki büyük yatırım yapıldı. Kemal Kılıçdaroğlu başkan olunca hatta daha olmadan oy kaybetme pahasına türban sorununu çözecekmiş Sayın Kılıçdaroğlu.
Öyle bir rahatladım ki, öyle bir mutlu oldum ki içimden Kılıçdaroğlu'yla söyleşi yapıp aman efendim, haklısınız efendim, aman o kadar haklısınız ki hiç böylesini görmedim efendim. Hanımefendiye selamlar, eminim o da bundan memnun olacak, olmaz mı? Pardon efendim, aman efendim, Sayın Genel Başkan, Ceyhun Genel Başkan, aman efendim, canım efendim demek geldi vallahi.
Enver baktı ki sosyal medyada yaptığı videolar, yaptığı programlar viral oluyor. O zaman anasını satayım bir virallik program daha kardeşim. Ekrem İmamoğlu'na çakmam lazım. Fakat orada tabii ironi yapıyor. Ekrem İmamoğlu'na çakmaya başladı. Bir tweet üzerinden konuşuyor. Ekrem İmamoğlu ne iş yapar ben anlamış değilim falan filan diyor ama orada tabii birileri bir şeye atladı. Orada adam A Haber'in ya da Sabah grubunun yapmış olduğu bir haber üzerinde konuşuyor aslında. Yani diyor ki ya arkadaş, Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Başakşehir'i tebrik ediyor, kızıyorsunuz. Trabzonspor'u tebrik ediyor, kızıyorsunuz. Yani Başakşehir'i tebrik ediyorsunuz, kızıyorsunuz diyor ya. Niye kızıyorsunuz? Efendim işte AK Parti döneminde ortaya çıktı. Sen geldin üzerine oturdun demeye getiriyor. Oturdun eleştirisini sanki Ekrem İmamoğlu'na söylüyormuş gibi anlatıyor Enver Aysever. Bir başka konuda Trabzonspor'un, Fenerbahçe'nin, Sivasspor'un, Başakşehir'in başarılarını tebrik etti diye soruyor orada. Enver yine orada diyor ki kardeş bu ayıptır, yapmayın. Sen belediye başkanıysan belediye başkanlığını yap kardeşim. Top oynayacaksan top oyna. Cumhurbaşkanı adayı olacaksan Cumhurbaşkanı adayı ol. Nedir bu süreç? Niye? Çünkü o gece zafer kazanan 4 takımımızı tebrik etti diye Ekrem İmamoğlu Turkuvaz grubu tarafından eleştiriliyor. Enver Aysever de bunu alıp üzerine tepiniyor. Önce Ekrem İmamoğlu'na sanki kendisi vuruyormuş gibi yapıyor. Top oynayacaksan top oyna kardeşim. Cumhurbaşkanı adayı olacaksan Cumhurbaşkanı adayı ol kardeşim diyor.
İmamoğlu'nun ne iş yaptığını ben daha bugüne kadar hiç anlamadım. Ya kardeşim, topçu olacaksan top oyna. Belediye başkanı olacaksan başkan ol. Cumhurbaşkanlığı diyorsun ya. Hadi varsa şeyin yani kendine güvenin çık. Bu öyle <clears throat> balıkçıda malıkçıda <clears throat> buluşuyorsun. Cumhurbaşkanı olacakmış. Niye milletin hayrına olanları alkışlamıyorsun? Buradan soruyorum. Milletin hayrına olmayan ne varsa sende. Açık konuşalım. Onu da izah edeyim. Geçen cuma sözde muhafazakar insanların duygularını sömürecek. Dindar insanların duygularını sömürecek. Efendim Mevlid Kandili günü konser iptal. Biz senin ne yaptığını bilmiyor muyuz ya? Sen bu ülkeye neler yaptın? Ne çok manasında. Bakın diyor ki ülke puanına bu akşam güzel katkılar geldi. Trabzonspor bu akşam fırtına gibiydi. Fransız Monaco'yu yenen Trabzonspor'u yürekten kutluyorum. Başakşehir ve Sivasspor sayesinde de bu gece Avrupa'da 4'te 4 yaptık. Harikasınız. Şimdi lakırdı doğru. <laughs> Fakat adama sormazlar mı? Mesela Başakşehir'i kim kurdu? Bak sizin belediyeciliğiniz bu. Yapılanların üstüne oturmak.
Başakşehir'i kutluyorsun. Kaç kuruş faydan var? Kaç kuruş faydan var? Trabzonspor, Trabzon bizim şehrimiz. Yani bizim derken AK Parti'mizin, yani ben de halkımızın bir yurttaşı olarak. Sonuç itibariyle orada yatırımın tamamlaması, Monaco'ya yapılan çıkartmanın tamamlanması. Tabii ki kutlayacaksın.
Bu videoyu izleyenler ilk etapta şunu düşünüyor değil mi? Enver Aysever Ekrem İmamoğlu'nu felç etmiş, yok etmiş, yerle yeksan etmiş, bitirmiş ya, bitirmiş. Bunu söyleyen kim? Melih Gökçek. Enver Aysever Ekrem İmamoğlu'nu öyle bir hale getirdi ki. Ne hale getirdi başkan? İşte bu hale getirdi. İyi de başkan, yani sen o videonun tamamını izlemeden Enver Aysever'in söylediklerini yarım yamalak millete gönderince, senin de takipçilerin fazla olunca millet orta yerde Enver Aysever'in böyle bir şey söylediğini yayıyor. Sonradan da tabi Merdan çıkıp diyor ki ya ey akılsızlar, o ironiydi, ironi. İroni yaptı diyor. İroni yapmış gerçekten. Bu da onu anlatıyor. Enver Aysever'in aslında ne demek istediğini anlatıyor Merdan. Tırnak içinde. Tırnak, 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 tırnak. Mangır Merdan. Evet. Biraz geç hatırladığım için öyle birden tırnak, tırnak, tırnak dedim. Öyle deyince çabuk geliyor aklıma. Öbür türlü para gelmiyor aklıma. Şimdi evet, neyse, neyse, neyse. Mangırlar. Bu ya bir dur oğlum, sen dur lan mangır, bir dur, Enver'i konuşuyoruz. Bir dur. Sonra Enver Aysever de bir tweet atıyor ve diyor ki ya ben burada aslında şunu söylemek istemiştim. Az önce belirttiğim ifadelerin tamamını tekrarlamayayım. Ben bu programda şunu anlattım. Ekrem İmamoğlu'na sürekli böyle bu şekilde baskılar yapıldığını vesaire anlattım diyor. Yani Merdan Yanardağ Enver Aysever'e aklıyor. Enver Aysever de dönüp tekrar Merdan Yanardağ'a aklıyor. Diyor ki ironi. Bitti nokta. Tamam. Ben orada videonun devamını izlediğimde ironi olduğunu gerçekten anlamış oldum. Net. Yani ironi yapıyor kardeşim. İroni. Peki madem ironi yapıyorsun, o zaman gel başka bir video üzerinde konuşalım. Hadi bakalım getir Mustafa. Kırmızı halıda yürüyen Meral Akşener. <laughs>
Bu nedir abi ya? Bakın. Bu nedir ya? Allah aşkına burası belediye binası ya. Belediye zabıtası, merasim takımı, bando olmuş. Merhaba arkadaşlar falan. Abi bu davul, zurna, bando bilmem ne, kırmızı halı falan. Ya bunlar çok acayip. Bu protokol yani bana sorarsanız görgüsüzce geliyor bu. Ciddi söylüyorum.
Bu videoda ironi var mı? Yok yok.
<laughs> Nerede ironi? İroni arıyorum sabahtan beri. Pardon. Ne sabah? Geceden beri bu videoyu en az kaç defa izledim hatırlamıyorum. İroni aradım sabahlara kadar. Burada Ekrem İmamoğlu'na çakmıyor mu acaba? Bu ne diyor ya? Burası bir belediye. Evet. Burası bizim Mangır'ın çok sevdiği bir belediye. Evet. Buraya giden kim? Bizim Mangır'ın çok sevdiği, çok değer verdiği, uğrunda Can Ataklı'yı harcadığı Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret eden Meral Akşener. Halıyı kim sermiş kardeş? Hele bir bakalım rengine. Hoppa, kırmızı halı. Turkuvaz değil. Ve tabii Meral Akşener kırmızı halının üzerinde zabıtaya selam çakıyor. Merhaba. Merhaba efendim. Hoş geldin. Hoş bulduk da Enver pek hoş bulmamış bu görüntüleri. Bu ne diyor? Bu ne Ekrem Başkanım? Cılız bir sesle değil ha. Öyle Merdan duyacak, öbürü duyacak, yok bilmem ne olacak. Benim akıbetim Can Ataklı gibi olacak gibi bir korku yaşamadan tak diye teşhisi koyuyor. Bu böyle olmaz diyor. Siz bu vaatle bu belediye başkanlığı koltuğuna oturmadınız kardeşim. Siz AK Parti iktidarını ve onun lideri olan Recep Tayyip Erdoğan kırmızı halıda, pardon turkuvaz halıda yürüyor diye eleştirenler. Şimdi bu nedir yaptığınız diyor. Bu da bir ironi. Mangırcığım, bu da mı ironi? Tık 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 tık. Paralar kesilir mi acaba bu programdan sonra? Ama başka bir anlaşma olur. Yani başka bir ironi mazereti bulunur. Ya aslında Enver Aysever öyle demek istememişti. Orada ne yapıyor? Meral Akşener'in kırmızı halıya ne kadar layık olduğunu, şimdiye kadar niye yerlerde yürüdüğünü anlatmaya çalıştı ama bizim millet yanlış anladı ve dediler ki bak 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 bak. Ekrem İmamoğlu'na çakıyor. Aman başkanım, kurban olayım yapma etme derim. Ben şimdi Muharrem İnce'yi arayacağım. Muharrem İnce'nin uzmanlık alanı olduğu için onunla konuşacağım şimdi. Evet. Arıyorum. Bakalım o da Enver Aysever'in bu halı meselesinde ironi olarak mı değerlendiriyor yoksa başka bir şey mi söylüyor? Onu da birlikte görmüş olalım. Arıyorum. Memleket Partimizin genel başkanını arıyorum. Çalıyor. Bakıyorum. Başkanım cevap ver, bizi mahcup etme. Çalıyor. Muharrem Bey, merhabalar. Hadi Özışık, ben şu anda yayındayım efendim. Muharrem Bey.
Sustu. Muharrem Bey, uzmanlık alanınızla ilgili bir soru soracaktım. Neden susuyorsunuz? Neden susmayı tercih ediyorsunuz? Aa. Muharrem Bey, vallahi cevap vermiyor. Kapatıyorum kardeşim. Vermiyorsan verme. Seni uzmanlıktan attım dermiş. Cevap vermedi. O zaman ne konuşalım? Enverciğimle ilgili ıslık çalalım. Şimdi arkadaşlar şuraya kadar hani tırnak içinde söylüyorum Mangır'ın sözüyle diyor ki ironi yaptı. Ben de biraz ironi yaptım. Ama şöyle bir şey var. Bu Tele1, Halk TV benzeri kanallarda hani kendi içlerinde böyle kıyasıya bir rekabet var. Bildiğim alandan bahsediyorum. Uzmanlık alanım. Şimdi diyelim ki Halk TV'ye İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden bir reklam geldi. Bütçesi 5 lira. Ve Mangır Merdan'ın televizyonuna da yine reklam verdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Ama oraya 5 lira değil 2 lira verdi. 2 lira verdi diye Mangır az olunca haliyle şu devreye gidiyor. Bunu bize nasıl yaparsın? Enver Aysever'in ilk videosunda Turkuvaz'ı eleştirmesi, kızması, bağırması, Ekrem İmamoğlu'na sahip çıkması vesaire, bütün bunlar bak biz senin hakkını, hukukunu savunuyoruz gösterisinden başka bir şey değil. Ekrem Başkan yalnız değilsin. Hani? 5, hatta bize 6, 10, 1 vereceğiz sana. O zaman o da 1 veriyor. Ekrem Başkan ayağa kalk. Kalkıyor. 0, otur. Niye? Gelmedi diye. Ya bu benim böyle hani kesin bilgiye dayalı bir şeyden bahsetmiyorum. Tahminimi söylüyorum. Düşüncemi ifade ediyorum. İroni yaparak. Yani bağlantı biraz ciddi ama biraz da ironi. Yani böyle yaptığım zaman ironi. 2 R değil oğlum. İroni, ironi. İroni, ironi, ironi. Allah Allah. İroni ne ya? Neyse işin aslı bu yani. Ha yarın ne olabilir? Yarın da şu olabilir. Şahıs çıkıp efendim bir yanlış anlaşılma olmuştur. Değerli hocam öyle değil mi? Emre Kongar hocam. Evet. Buyurun Merdan Bey siz devam edin. Merdan Bey buyurun konuşun. İşte biz oraları mesele kapandı. Biraz daha itiraz. Alo Can Ataklı pardon Enver Aysever Can'ı göndermiş diye kovmuştu onu. Ya Enver'cim ya. Hı. Ya Enver'cim ya. Olmuyor. Bay bay. Madem Enver Aysever'e Mangır Merdan bay bay diyecekse ben daha fazla konuşamam. Ben de size bay bay yapıyorum arkadaşlar. Çok duygulandım şu anda. Daha olmadı ama bugün yarın eli kulağındı diye çok üzüldüm. Hadi bana eyvallah. Görüşürüz. Bay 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 bay. Bay bay arkadaşlar. Konuşamayacağım. Hadi hadi.